Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sıkça kullanılan iki atalet momentini inceleyeceğiz. Peki bu iki atalet momenti hangileri? Tabii ki de alan atalet momenti ve polar atalet momenti. Arkadaşlar, alan atalet momenti denince, şöyle yazalım hatta. ALAN atalet momenti denince aklınıza normal gerilmenin gelmesi lazım. Polar atalet momenti denince de aklınıza kayma gerilmesinin gelmesi lazım. Neden? Çünkü polar atalet momenti arkadaşlar burulma hesaplarında kullanıyoruz. Alan atalet momentinde hatırlarsınız ki basit eğilmede eğilmeden kaynaklı normal gerilme hesabı yaparken kullanıyoruz. Tabii ki sadece kullanım alanları oraları değil. Şu an aklıma gelen en üstte olan bölgeler onlar olduğu için onlardan bahsettim. İlk olarak alan atalet momenti ile başlayalım arkadaşlar. ALAN atalet momenti dedik. Tanımını yapalım hemen. Şöyle bir fosforlayalım. Arkadaşlar, alan atalet momenti incelenen yapının şeklini değiştirmeye çalışan dış kuvvet ve momentlere, yani harici bir yük uygulandığı zaman o yüklere karşı gösterdiği direncin ölçüsü oluyor arkadaşlar. ALAN atalet momenti. İncelenen yapının şeklini değiştirmeye çalışan dış kuvvet ve veya momentlere karşı gösterdiği direncin bir ölçüsü. Birim olarak alan atalet momentinin birimi ne arkadaşlar? Mühendislikte gerilme birimi olarak arkadaşlar megapascal kullanıyoruz. Megapascal'da ne var peki? Üst tarafta Newton, alt tarafta da milimetre kare var. Dolayısıyla bizim uzunluğumuzun birimi milimetre. ALAN atalet momenti de arkadaşlar milimetrenin kullanıldığı cinsten bir birime sahip olmalı. ALAN atalet momentinin birimi de arkadaşlar milimetre üzeri dört. Tabii arkadaşlar oldu ki Pascal'la veya başka herhangi bir birimle hesap yaptınız. O zaman bunu metre üzeri dörtte kullanabilirsiniz. Simgesine bakalım. ALAN atalet momentini arkadaşlar bildiğimiz I harfiyle gösteriyoruz. Hemen örnek geometri üzerinden alan atalet momenti hesaplarına geçelim.
İlk olarak bolca kullanılan dikdörtgenden başlayalım arkadaşlar. Mukavemet ikinin ilk konularından olan eksantrik eksen yüklemede, daha sonrasında eğik eğilme yani simetrik olmayan eğilmede bolca kullanılıyor. Mukavemet birin basit eğilme konusunda da bolca kullanılıyor arkadaşlar. Bu temel kesitler bizim için önemli. Onların atalet momentini, polar atalet momentini vesaire bilsek bizim için gayet de yeterli olur. Zaten önemli olan arkadaşlar temeli sağlam tutmak, daha sonra zaten geliyor. Dikdörtgen dedik. Hemen bir dikdörtgenimizi çizelim. Arkadaşlar dikdörtgenimizi çizdik. Görmüş olduğunuz gibi yatayda x ekseni ve düşeyde de y eksenini konumlandırdım. X eksenine paralel olan kenarımın uzunluğuna B dedim. Y eksenine paralel olan kenarımın uzunluğuna da H dedim arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Alan atalet momenti hesaplarken arkadaşlar her eksen için ayrı bir hesap yapılır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sadece x ve y ekseni var. Dolayısıyla biz hem x'teki atalet momentini bulacağız hem de y'deki atalet momentini bulacağız. İlk olarak x'teki atalet momentiyle başlayalım arkadaşlar. I yani alan atalet momentinin simgesini koyduk. Yanına x veya arkadaşlar x x de yapabilirsiniz. Bu x eksenindeki atalet momentini gösterir. X eksenine göre atalet momenti arkadaşlar B çarpı h küp bölü on iki ile bulunuyor. Bunlar sabit arkadaşlar. Dolayısıyla önemli olan sizin B ve H simgelerini hangi kenarlara konumlandırmanız. Unutmayın ki x eksenine göre atalet momenti hesaplıyorsanız B kenarınız x eksenine paralel olan kenar olur. Şimdi aynısını y eksenin için yapalım. Şöyle I, Y, Y dedik. Dedik ama ne dedik? Y eksenine göre alan atalet momenti. Dolayısıyla bu sefer artık ne oldu? Benim y eksenime paralel olan kenarım H oldu arkadaşlar. Dolayısıyla H çarpı B küp bölü on iki oldu. Ve temel olarak bir dikdörtgenin, hatta dikdörtgen kesitin alan atalet momentini bu formüllerle hesaplayacağımızı öğrenmiş olduk. Kareye geçelim arkadaşlar. Karemizi çizdik. Arkadaşlar karenin tüm kenarları birbirine eşit olduğu için bir kenara A dedim. Otomatikmen diğer kenarı da A oldu. Hemen dikdörtgenlik gibi I X X diyoruz. Yani x eksenine göre atalet momenti dikdörtgende neydi? B H küp bölü on iki yani alt kenar çarpı yan kenar üzeri üç bölü on iki idi. Aynısını kare içinde yapıyoruz arkadaşlar. Alt kenar ne?
A. Yan kenar ne? A. Ama üzeri üç vardı. Bölü on iki diyoruz. Dolayısıyla otomatikman ne oldu? A üzeri dört bölü on iki oldu. Adam zaten kare arkadaşlar. Yani başka ne olabilir ki? Hemen y eksenine göre atalet momentine de geçelim. Fark ettiyseniz arkadaşlar iki kenarda A olduğu için hiçbir şey değişmeyecek. Yine A çarpı A üzeri üç bölü on ikiden A üzeri dört bölü on iki ile karenin alan atalet momentinin nasıl hesaplandığını bulmuş olduk. Buraya kadar arkadaşlar genelde eksenel yüklemede kullanılan kesitlerin alan atalet momentlerini bulduk. Şimdi biraz da burulma tarafına doğru gidelim. Burulmada arkadaşlar sizin karşınıza ne çıkıyor? Tabii ki de dairesel kesit çıkıyor. Hemen daireninkine de bakalım. Dairenin çapına da arkadaşlar şu şekilde büyük D diyelim. Büyük D dememizin sebebi arkadaşlar bunun İngilizce diametre eşit olmasından kaynaklı. Yarıçap kullansaydık o zaman da R diyecektik. O da arkadaşlar radyüs demek. Burada böyle küçük bir bilgi şeklinde kalsın. Bu eleman arkadaşlar daire olduğu için direkt hem X'de hem de Y'de alan atalet momenti eşit ve şu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Pi çarpı D üzeri dört bölü altmış dört. Bu klasik arkadaşlar. Tüm içi dolu dairelerde geçerli alan atalet momenti formülüdür. D dediğimiz şey zaten çaptı. Şekilde de gösterdik. Bu dairenin içi boş olursa, yani bu bir tüp kesit olursa nasıl hesap yapacağız? Ona da bakalım. Hemen şeklimizi çizelim. Yine arkadaşlar yukarıdaki daire kesitinde olduğu gibi X ve Y eksenlerine göre alan atalet momentleri aynı olacak. I X X eşittir I Y Y. Ve arkadaşlar yapacağınız şey sanki alan hesabı yapıyormuş gibi arkadaşlar. Komple içi dolu gibi düşüneceksiniz. Alan atalet momenti hesaplayacaksınız. Daha sonra boş olan kısmı çıkaracaksınız. E bunun kolay yolu ne? Pi çarpı D üzeri dört eksi küçük d üzeri dört bölü, düzgün yapalım, altmış dört. Üsttekilere de bakalım. Tabi arkadaşlar şunu da unutmayın. Şu an yaptığımız alan atalet momenti hesaplamaları ağırlık merkezine göre. Onu da buraya yazalım.
Sorularda da arkadaşlar, sınavlarda da hep bu şekilde yapıyorsunuz. O yüzden bir sıkıntı olmuyor. Daha detay isterseniz arkadaşlar, tabii bu alan atalet momentleri farklı eksenlere göre de hesaplanıyor. Ama şu anlık ağırlık merkezlerine göre bir hesap yapıyoruz. Bu size gayet de yeterli olacaktır. Devam edelim. Tüp kesiti anlattık. Temel kesitlerden bahsettik arkadaşlar. Polar atalet momentine geçelim. Polar atalet momentinin tanımından başlayalım yine. Polar atalet momentinin tanımı şu şekilde. Yapının şeklini değiştirmeye çalışan döndürme momentine karşı gösterdiği dirençtir. ALAN ATALET MOMENTİ neydi? Dış kuvvet veya momentlere karşı gösteren dirençti. POLAR ATALET momentinde de yapıyı döndürmeye çalışan momente karşı gösterdiği direnç olarak tanımlanıyor. Zaten yukarıda da demiştim. POLAR ATALET momentini burulma konusunda kullanıyoruz diye. Birimine bakalım arkadaşlar. ALAN ATALET momenti ne demiştik? Milimetre üzeri dört demiştik. POLAR ATALET momentinde de arkadaşlar değişen hiçbir şey yok. Yine aynı şekilde milimetre üzeri dört veya arkadaşlar megapascal değil de başka bir gerilme birimine çalışıyorsanız metre üzeri dört de kullanabilirsiniz. Simgesine bakalım. ALAN ATALET momentini I harfiyle gösteriyorduk. POLAR ATALET momentini de arkadaşlar J harfiyle gösteriyoruz. Hemen örnek geometriler üzerinden POLAR ATALET momenti nasıl hesaplanıyormuş onlara geçelim. İlk olarak daireyle başlayalım. Ki arkadaşlar zaten lisans seviyesinde sadece dairesel kesitte burulma anlatılıyor. Dolayısıyla bir daire bir de içi boş daire yani tüp kesit daireyi anlatıp konuyu bitireceğim. Daire dedik, hemen çizelim dairemizi. İçi dolu dairesel bir kesitin arkadaşlar POLAR ATALET momenti J eşittir pi çarpı D üzeri dört bölü otuz iki ile hesaplanıyor. ALAN ATALET momentinde alt tarafı otuz iki değil altmış dörttür. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çoğu öğrenci sınavlarda otuz iki miydi altmış dört müydü? Yoksa oraya dört mü gelecekti iki mi gelecekti? Bunu karıştırıyor. Bunlara lütfen dikkat edelim. Tabii neden eksen koydum arkadaşlar? Çünkü kesit dairesel olduğu için arkadaşlar hem X'de hem de Y'de POLAR ATALET momenti eşit arkadaşlar. Dolayısıyla sadece J yazsanız da kabul ediliyor. İçi boş daireye geçelim. Yani tüp kesit daireye.
Hemen dairemizi çizelim. Tüp kesit dairede de eksenlere göre bir farklılık bulunmuyor. Dolayısıyla sadece J yazsanız yeterli olur. Tüp kesit dairenin polar atalet momenti arkadaşlar pi çarpı d üzeri dört eksi küçük d üzeri dört bölü otuz iki formülüyle hesaplanıyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar alan atalet momenti ile polar atalet momentinin formülleri birbirine çok benziyor. Dolayısıyla sınavda karıştırılıyor. Az önce söyledim. Ama bunları iyi anlarsanız arkadaşlar, kafanızı iyi oturtursanız sınavlarda karıştırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.